Abi yerini buldum. Ölü mü istiyorsun, diri mi?
Pusatı geri getir Yahya.
Nesrin nerede Memati?
İçeride abi.
Gel benimle. Nesrin'le çocukların hayatını korumanın tek yolu var Memati. Savaş çıkmasını engellemek.
Nasıl olacak abi o iş?
Nesrin'le Laz Ziya'yı yan yana getireceğiz.
Abi buraya Nesrin'i teslim etmeye mi geldin?
Bir daha lafımı şüpheyle kesme Memati. Benim kimseyi teslim edeceğim falan yok. Sen çocukları güvenli bir yere götüreceksin. Nesrin davadan vazgeçmesi karşılığında Laz Ziya'dan ne istiyorsa alacak.
Laz Ziya'yla mı görüştün abi?
Hayır. Ama başka çıkar yolu yok. Benimle savaşsa bile kızının yaptığı yüzünden herkese rezil olacak. Bunu göze alamaz.
Nesrin kabul etmeyecektir bunu. Babasına teslim edeceğini düşünüyor.
Sana söz veriyorum Memati. Laz Ziya'yı buna ikna edemezsem orada kafasına ben sıkacağım. Çünkü o bizi yaşatmaz. Çağır Nesrin'i konuşalım. Başka bir hesabı yoksa teklifimi kabul edecektir.
Bunlar kim?
Bu kadar çok dostumuz yok. Yerimizi öğrenmişler.
Usta yok. Çocuklar da yok, Nesrin de yok. Usta eşyalarını toplayıp gitmiş.
Of! Of!
Abi Laz Ziya'nın adamları geliyorlar.